Aydınlık ufuklara, yelken açtık denize ve yaktık gemileri, geri dönüş yok bize. Umutlar azığımız, dua dermandır dize. Yeni bir besmeleyle yerinden oynar taşlar. Devrimler, inkılaplar önce hayalle başlar. Toplansın çoluk çocuk, toplansın genç ihtiyar. Düğün dernek kurulsun, şenlensin tüm meydanlar. Bugün arefe günü, yarın burada bayram var. Çalsın fetih borusu, söylensin yine marşlar. Özlenen bir istikbal, önce hayalle başlar. Kader gayrete aşık, az bildiğin çok olur. Bugün var olan her şey bir gün gelir yok olur. Kuyulara girsen de sığınağın hak olur. Ol Kadir-i Mutlak'tır, onadır yakarışlar. Mısır'a sultan olmak önce hayalle başlar. Zemheri soğuğundan kuru bir ayaz gelir. Karanlık aydınlanır, bahar bembeyaz gelir. Bin yıl sürecek denen Şubat biter, yaz gelir. Yiğit er meydanında, namert ininde kışlar. Yeni büyük Türkiye önce hayalle başlar. One Minute'i duyunca Musa'ya bayram olur. Artık vakit tamamdır. Kutlu bir devran olur. Ötelerden bakana ne güzel seyran olur. Yalnız Hakk'a eğilir, kula eğilmez başlar. Adil yeni bir dünya önce hayalle başlar. Sen bir devsin yiğidim, sanma yaşın küçüktür. Omuzuna yüklenen ne mukaddes bir yüktür. Hesap değişti artık, dünya beşten büyüktür. Fethin mübarek olsun, on beş olsa da yaşlar, sancağı burca dikmek önce hayalle başlar. Bosna, Bağdat, Buhara, kıblesi namazı bir, Horasan'dan Yemen'e herkesin niyazı bir. Gönül coğrafyamızın siyahı beyazı bir. Mutluluktan damlıyor gözde biriken yaşlar, yeniden dirilişler önce hayalle başlar.
Ayasofya açıldı. Aksa'ya selam olsun. Çıksın herkes meydana, yollara revan olsun. Hak davanın uğruna uykular haram olsun. Filleri devirecek taş taşıyan şu kuşlar. Kudüs'ün özgürlüğü önce hayalle başlar. Kudüs'ün özgürlüğü önce hayalle başlar.